Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncak arabada dengede duracağız. Bakalım kaç saniye durabiliyorum. Hadi oyuna başlayalım. Evet, şimdi başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Devam et. Ne yapıyorsun Mihrimah?
Arabamda <laughs> dengede duruyorum. Hatta oynarken bile. Olmazsa bir şarkı söyleyelim. Gemide yüzerler, yüzerler, yüzerler. Gemi dalgalanır dalgalanır. Ciş ciş diye öterler, öterler, öterler de öterler. Hepinizi seviyorum derler. Cik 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 kelebekler özgür olar uçar. Uçar kelebekler, uçar kelebekler, uçar uçar yürür. Köpekler, köpekler yürür, kediler yürür. Kediler yürür, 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 yürür.
Bence bayağı durdun. Yarışma sona ersin artık.
Yarışma sona eriyor.
Kazanan Mihrimah.
Evet arkadaşlar, bu videomu da sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.